Dördüncü soruyla devam edelim değerli arkadaşlar. Şimdi şurası eksi x'i diğer tarafa atarsam x büyüktür y olacak değil mi? Burada da arkadaşlar ne vermiş? Mutlak y büyüktür mutlak x'ten. Demek ki buradan y küçüktür 0. Evet, y küçüktür 0. Bu değil demek. Şimdi y çarpı z küçüktür 0. Her tarafı y'ye bölersem z de büyük 0 olmaz mı? Çünkü arkadaşlar neden yön değiştirdi? Çünkü y negatifti değil mi? Y negatif. Evet. Bunu eksiyle çarparsam eksi z küçüktür 0 olacak. Y de küçüktür 0'dan. Taraf tarafa toplarsak y eksi z küçüktür 0 olacak. O da C'de zaten verilmiş.